O anı yaşamaya çalışırım. Mesela idmanlarda, antrenmanlarda çok iyi penaltı atardım. Yani sezon başı geldiğinde her bir hoca genellikle tekniğindeki Yaşar'ı penaltıcı seçer. Yani bir veya iki penaltıcı. Ben kendimi...
Herkese merhaba. Oyunda Kal Podcast serimizde hoş geldiniz. Ben Sema.
Ben Yaşar.
Bugün sizlerle antrenör ve sporcu ilişkisini konuşmak istiyoruz. Çünkü bir takımın başarılı olabilmesinde bence kilit nokta, açılması gereken bir yer varsa burası olduğunu düşünüyorum. Onun için de başta şöyle bir şeyle başlamak istiyorum. Her antrenör takımıyla birlikte çalışmaya başlamadan önce aslında bir yaklaşım, bir felsefe ortaya koyuyor ve bu felsefenin sonucunda bir performans ortaya çıkıyor. Kısaca aslında performans yaklaşımı izliyor, takip ediyor. Yaklaşım da biraz kazanma odaklı bir yaklaşım olmak durumunda ama bunun bazı alt kırılımları var. Mesela bir tanesi fiziksel gücün yerinde olması takımdaki kişilerin. Bir diğeri zihinsel olarak hedefe yoğunlaşma. Yüksek duygusal enerji, yani duyguları yukarıda tutmak ve hedef için olması gereken duyguları yaşamak. Bir diğeri de zihinsel olarak dayanıklı olmak. Bu dört aşamayı yaklaşımın temelleri olarak daha doğrusu nitelendiriyoruz. Şimdi sence bir antrenörün takımıyla ve sporcularıyla en ideal yaklaşımı ortaya koyabilmesi için nasıl bir iletişim halinde olması daha uygun olur?
Evet. İlk düşündüğüm bunları anlatırken esneklik kavramı giriyor kafama. Yani ilişkilerdeki esneklik kavramı belki de son bu dönemin, yani belki son 20-30 yılın gelişen teknolojiyle birlikte en önemli kavramlarından biri. Tabii yani içini doldurmak kaydıyla. Niye böyle bir esneklik kavramı geldi? İlk kulağıma geldiğinde bunlar işte antrenör, oyuncu ilişkisi, işte grupla ilişkisi, antrenörün kendi ekibiyle ilişkisi. Biz futbol takımları olarak baktığımızda bir teknik direktörün gelişimine birkaç merhalesi, aşaması var teknik direktörün. Benim dünyamda eğer teknik direktör bir altyapıda çalışmışsa, alt yaş grubuyla çalışmışsa ve basamakları öyle çıkmışsa, yani direkt eski bir futbolcu olarak bıraktı ve A takımı aldı. Bunun dışındaki bir seçenekse, bir altyapı takımıyla çalışıyorsa burada bir sürü farklı deneme yapabilir. Nasıl deneme yapabilir? A takımla, üst düzey bir profesyonel takımla U15, U16 yani 17 yaş altı takımlarda çalışmak arasında şöyle farklılıklar var. Altyapıda çalıştığınızda eğer yaş grubunun yaşı 14, 13, maksimum 15'te biraz daha görev odaklı, biraz daha disiplinli, biraz daha sınırları, çerçevesi çizilmiş bir ilişki biçimine dönüştürebilirsiniz. Ergen çocuklarla çalışıyorsunuz. O ergenliğin kendi içindeki dağılmasını futbola, bir takım anlayışına sınırlarla oluşturabilirsiniz. Dersiniz ki ben sizden bu gelişiminiz için, yani futboldaki gelişiminiz için bunları bunları istiyorum ve bu konuda biraz daha tırnak içinde sert olabilirsiniz. Bak bunları yapıyorsunuz. Yine kendi yaratıcılıklarını bırakmak kaydıyla. Bu bir teknik direktörün gelişiminde pilot bir uygulamadır. Çok büyük bir şanstır. Altyapıda alt yaş gruplarıyla çalışmak. Yani alt yaş grubundaki çocukları görürsünüz. Gelişimlerini görürsünüz. 15-16 yaşındaki bir çocukla çalışırsınız. Bazı hocaların böyle bir şansı olmuştur. O oyuncuların profesyonel takımlarda, büyük takımlarda tekrar birlikte çalışırlar. Ve bunu da isterler aslında. O çocuğun gelişimini, altyapıdaki gelişimini bilirler. Çok büyük bir şanstır. Gelelim teknik direktörün en üst yapıdaki, yani bir futbol takımı, işte Beşiktaş gibi, Galatasaray gibi, işte Trabzonspor gibi, Fenerbahçe gibi takımlarda, işte Kayserispor, Antalyaspor gibi takımlarda antrenör sporcu ilişkisi nasıl olmalı meselesine. Tabii altyapıdaki o edindiğiniz bilgi ve tecrübelerin yanında artık buralar gerçekten de birinci koşulunuzun esnekliğin girdiği yer. Yani bazı eski teknik direktörler vardır. İşte saat 9.05 geçe gelene ceza keser. Belki 1000 euro, işte 5000 lira, işte terlikle inemezsin yemeğe. İşte yemek saatleri, yemeğin bir arada olma, takım grubunun bir arada hareket etme, maç seyretme, idman yapma hep aynı şekilde olsun isterler. Buna saygımız var. Eskilerin özellikle o otoriter liderlik dediğimiz meseleyi, bir grubu bir arada tutmanın meselesini de en ilkel gruplardaki disiplin uygulamalarıyla tutabilirsin. Bu saatte geleceksin, bunu giyineceksin, bunu yiyeceksin, bu saatte yatacaksın falan. Bu tipik Amerikan ordusunun askerlerine yönelik eğitim biçimidir. İşte 40'lı yıllarda Birinci Dünya Savaşı sırasında. Sonra da bu, yani işte o Amerikan ordusunda uygulanan bir sürü testler, işte eğitimle ilgili programlar hayatın bütün alanlarına yayılmıştır. Yani Amerika'nın 1945 sonrası gelişmesiyle, dünyaya egemen olmasıyla, egemenliğini yansıtmasıyla. Şimdi biz hala o Amerikan ordusunun eğitimi içindeki disiplin etkilerinden konuşuyoruz. Disiplin uygulamalarından konuşuyoruz. İşte bu saatte geleceksin, bu saatte yapacaksın. Aslında her topluluğun, mesela İskandinavya'da çalışsa biraz daha kurallara şey, kendi yine de özelliği içerisinde. Bunların bütün parantezin dışındaki kavram esneklik. Yani siz hangi grupla çalışıyorsunuz? Alt yaş grubuyla mı? Yabancı bir grupla mı? İşte daha çok işte Mısırlı, Kuzey Afrikalı oyuncularla mı? Bunlara ilişkin bir felsefenizin olması lazım. Bu felsefenin de bence Türkiye'deki teknik direktörlerin en önemli özelliklerinden biri esneklik olması gerekir.
Yani aslında şöyle diyorsun, bir yaklaşım ortaya koymadan önce senin bir bildiklerin var lider olarak, antrenör olarak. Bir de bu bildiklerini uygulayacağın aslında bir alan var, bir yer var ve bu yerdeki kişilerin hangi demografik özelliklerde, hangi yapıda, hangi yaş grubunda nasıl özellikleri var bileceksin ki burada bir esneklik katıp, bildiklerine esneklik katıp bu alana bunları uydurabileceksin.
Buna çok net bir örneğim olacak.
Evet.
İşte biz Fatih Terim geleneğiyle büyüdük yani işte Fatih Terim'in başarılarıyla, Fatih Terim'in de işte disiplin anlayışını hayatın başka yerlerine falan yani Fatih Terim'i büyük şirketler CEO'lar falan çağırıyor. Nasıl yapıyorsun hocam? Masaya giriyorsunuz falan.
<laughs> Evet.
Çünkü bizim toplumlarda böyle yüksek sesle, öfkeli, biraz buyurgan şeyler, direktifler tutar. Birçok toplumda tutar. Yani özellikle Doğu toplumlarında yani hiyerarşinin keskin biçimde bölündüğü toplumlarda tutabilir. Bu örneğe birebir şahit olduğum için de kendi dilimden dinlediğim için de Ergin Ataman'la yaşamıştık. Ergin Hoca da biraz basketbolda Fatih Terim gibidir. Yani otoriter liderdir. Biraz daha şeyi çok iyi yapar. Yani tribünleri, işte taraftarı falan bir arada tutacak. Dili ve üslubu da budur. Ama aynı zamanda da böyle olgun bir insandır Ergin Hoca. Efes Pilsen'le o peş peşe Final Four'a katıldıklarında şampiyon oldukları yıllardan birkaç tane anekdotu var. İşte Final Four'a katılacaklar. Son iki maçları büyük ihtimalle de katılacaklar. Ligde bir maç oynuyorlar. Efes Pilsen takımı ve mağlup oluyorlar. 2 gün sonra da çok önemli bir Final Four maçına çıkacaklar. Ligdeki bu maçı da çok iyi bir antrenman, yani o maçın bir provası olarak düşünüyor. Hem ciddiyet açısından hem de oyun açısından. Bir görüyor oyuncular çok rahatlar, işte o sorumlulukları panik yaşıyor. Ertesi gün izinliyken soyunma odasına giriyor mağlubiyetten sonra, işte klasik Ergin Hoca bağırıyor, çağırıyor falan, ne dersiniz falan, güzel de anlatıyor. Ya ben eşlim gürledi falan. Yarın sabah idmanınız var dedim diyor. Sabahleyin herkes 9'da burada olacak. Çıktım diyor. Ondan sonra sabahleyin geldim saat 8.30.
Girdim, öyle çıt yok diyor salonda.
Hı hı.
Ondan sonra kimse gelmemiş diyor. İki gün sonra diyor Final Four'da en önemli maça çıkacağız. Oyuncular gelmemiş diyor. Şimdi o kadar şaşırdım ki diyor. Şeyi aradım diyor sportif direktörü. Ya çocuklar nerede? İlk önce bir şey yapmadım diyor. Ya kızdım ya çocuklar nerede? Niye gelmediler falan. Vallahi hocam demişler yani çocuklar aslında iyi yani iyi durumdalar ama hepsinin o gün izinli oldukları için hem idman programları var. Yani kendilerine ait zaten çalışma programları var.
Hı.
Hem de yani izinli oldukları için 3-4 gün öncesinden yaptıkları programlar var. Özür dileyerek ilk önce diyor ben eski gelenekten yani şu takım yok işte diyor aradım diyor başkanı falan. Öyle bir zor durumda kaldım ki diyor yani maç var ama aynı zamanda da kendime kızıyorum diyor.
Hı.
Yani o öfkeme yenildim ve ben böyle bir şey yaptım. Ertesi gün diyor tabii takım geldi idmana. Ben diyor hiç vermiyorum onlara pas ama diyor yani biriyle bir espri yapsa gireceğim diyor. Mesela çok önemli maç var. Tabii diyor yani işte fazla o meseleye girmeden niye gelmediniz falan o polemiği yaşamadan idman kendi içinde şeyi sağladı diyor, dengeyi sağladı.
Değil mi?
Sonra diyor düşündüğümde evet diyor yeni bir dönemdeki oyuncularla çalışıyoruz. Yani bizim o Yugoslav ekolü yani işte aslında bir parça Sovyet ekolü de disiplinli yapacaksın, sabah kalkacaksın.
Hı hı.
Yani iki ekolün de birleştiği yani Amerikan askeri disipliniyle aslında Rusların o iki büyük aslında eğitim açısından da yönetim açısından da ekolüdür. 60'lı yıllardan sonra bütün dünyaya egemen olan. Bu Türkiye'deki basketbol, Avrupa basketbolu biraz Yugoslav ekolünden yani Doğaçlar, işte Buyurgan,
Hı hı.
aslında 5-6 kişilik yani 10 kişilik takımlar ama 5 kişiyle oynanıyor. O disiplini daha yüksek düzeyde yaşıyorlar. Ergin Hoca'nın o söylemi aslında tam bizim bahsettiğimiz bu esneklik kavramına örtüşen şey. Yaşınız kaç olursa olsun, ister 70 yaşında bir teknik direktör, basketbol koçu olun, artık yeni bir grupla, yeni bir genç grubuyla işte ister Z kuşağı değil ama o savaş çocuklarının çocukları doğdu artık.
Hı hı.
Yani başka bir nesil geldi ve o kaygıyı, endişeyi babalarından bir önceki nesilden daha az yaşayan, daha özgüveni yüksek ve daha yaratıcılıklara açık bir nesil geldi.
Hı hı.
Onun için bu sporcu insan ilişkisi esneklik üzerine kurulmak durumunda. Buradaki esneklik çizginiz de kendi prensipleriniz, oyun felsefeniz, organizasyonundan ayrı olan bir şey değil.
Hı.
Bu esnekliğiniz bütün bunları kapsayan bir şey olabilmeli.
Tamam. Yani aslında benim bildiğim ve deneyerek de aslında güzel sonuçlar elde ettiğim şeyleri bırakmak değil, bunları bugünün koşullarına nasıl uyduracağım?
Tabii.
Uydurabildiğim müddetçe aslında ben yaşım ne olursa olsun başarılı devam eden bir antrenör olabilirim ya da bir yönetici olabilirim.
Evet.
Aslında bu söylediğin şey, anlattığın şey daha doğrusu çok fazla sporla da bağlantılı. Spor artı hayatın her yerinde. Yani ben mesela iş dünyasında çok fazla eğitim ve danışmanlık veriyorum. Ve buradaki temel sorun da o. Yani yeni neslin ya da bugünün dünyasının yönetici adaylarının liderlerle uyumlanamaması. Aslında duayen bir kişilik, alanında çok büyük hizmetler yapmış ve iyi başarılar elde etmiş ama inatla benim eskiden yapmış olduğum iletişim stilinden tut da yönetme biçimi neyse ben bunu devam ettirmeliyim diyor.
Evet.
Ama dünya değişen bir dünya.
Onun için kendi güvenli alanı.
Evet.
Bunu denemiş, başarmış, devam etmiş.
Başarılı olmuş.
Bu ama değişimin yani genel dinamiğine çok farklı, aykırı bir şey. Şeyi çok söyleriz. Mesela disiplin ne için istersin? Takım işte aynı saatte gelsin, aynı şeyleri yesin. İşte sahaya çıktığında da o disiplini, takım olma bütünlüğünü sağlasın. Eskiden böyle bir yani ciddi bir alıcısı olan, tarafı olan bir görüş var. Yani sen ne kadar burada ciddiysen sahada da olabilirsin. Bu anlayışa sahip gösteriyoruz. Etkisi vardı. Ama bir süre sonra bu disiplin anlayışı, yani işte 5 dakikalar geç kalmalar, 10 dakikalar geç kalmalar, terlikle indi, tişörtünü renkli giydirdi, hedefini açan, cezalandırmaya yönelik. Artık o yaptı, bu yaptı, ben yaptıma dönüşen, artık o saatlerin, bu disiplinin seni bunaltan, sıkan, yani düşünebiliyor musun? Yani iyi bir şey diye düşündüğün o disiplin hadisesi senin maliyetin olarak yansıyor. Halbuki sen iyi bir şey için istiyorsun takım bütünlüğü. Takım saha içinde takım bütünlüğü meselesi bütün bunlardan daha ayrı bir şey. Yani tabii ki yani genel olarak insanların birlikte yaşadığı şeylerde kurallara dikkat etmesinin önemi vardır. Ama bazıları, bazı gruplarda gerçekten bazıları geççidir, biraz erkencidir.
Mesela bununla ilgili çok güzel örneklerim var senin.
Biraz ha,
Onları söyler misin? Mesela bazı işte daha sıcak bölgelerde yetişmiş olan sporcuların davranış kalıplarıyla biraz daha soğuk bölgelerde yaşayanlar arasında fark oluyor ya.
tabii. Tabii mesela biz takımlarda yabancıların kaynaşmasını şöyle isteriz. Yani Kuzey Afrikalılar veya işte Afrika'dan gelmiş, Afrika kökenli oyuncular bizimkiler gibi. Yani duygusal öğeleri çok fazladır. Yani ona yaklaşım tarzın işte iyisin, aslansın, kaplansın gibidir. Ama bir işte İskandinav ülkesi, işte Slovenya'dan, Çekya'dan gelen, Polonya'dan gelen, Macaristan'dan gelen oyuncular biraz daha kural odaklıdır. Yani onlar onları söylemene gerek yoktur. Oradaki ilişkiyi de bağlayacak. Onun için ortak bir esneklik platformunu, alanını bulman, yaratman gerekiyor. İşte
Hem antrenörün oyuncular hem de takımın aslında birbiriyle.
tabii kendi içinde.
Evet.
Mesela bazı oyuncular der ki işte Bosnalı oyuncular vardır işte. Sırp oyuncular vardır. Onlar çok kısa, yakın dönemde savaş görmüş babalarının çocukları aynı zamanda. Orada katı bir kaygı ve disiplin meselesi vardır. Onu da iyi anlamak lazım. O takımın bütünlüğünü disiplinden geçer. Bak işte bu geç geliyor. Onun için de iyi oynayamıyor. Bunların tümü bir teknik direktörün, liderin veya oradaki teknik ekibin, psikologlar da dahil, yardımcı antrenörler de dahil, bu anlayış içerisinde orayı yönetebilme becerileridir.
Hı hı. Hı hı. Yani aslında şöyle, takım dediğimiz aslında birbirinden farklı insanlardan oluşuyor ve aslında bu çeşitliliği idare edebilme, yönetebilme ve bunun için de bunu yapabilmek için de bir esneklik zihniyetine sahip olabilmesi gerekir antrenörün. Şimdi antrenörün bakış açısı ve yaklaşımları, hani dedik ya bir antrenör bu çeşitliliği yönetebilecek, bir de takımın kendi içerisindeki bu çeşitliliğe olan saygısı ve bunu yönetebilmesinde rol oynuyor. Eğer antrenör esnek değilse, illa benim dediğim ve benim yapacaklarım olacak deyip grubu tanımıyorsa, çalıştığı grubu, takım içerisindeki kişiler de birbirleriyle sürtüşmeye başlayabilir.
Çok net anlattık. Mesela antrenörün disiplin anlayışıyla takım içindeki bazı oyuncuların disiplin anlayışı örtüşüyorsa diğer grupla farklı bir oluyor.
Çatışma olacak.
Sen grubunu iyi tanıman gerekiyor. Yani nasıl bir takımla çalışıyorsun ve neye ihtiyaçları var.
Hı hı.
Yani bazı zaman gerçekten işte sesini çıkarabileceğin, olmuyor bak başka bir şeye ihtiyacınız var diyebileceğin.
Hı hı.
Bu da esnekliğin içinde.
Evet.
Yani tek tip bir şey yapmıyoruz. Yani şunu da söyleyemiyoruz. Yani bir grubu yönetmenin, yani hayatın kendisi bir disiplin.
Evet.
Yani kabul etsek de etmesek de yani bir yere yetişmek durumundasın. Bir şeyi ödemek zorundasın. Bazı istemediğin, senin konfor alanından çıkmış bir sürü şey yapıyorsun. Bunda bir sıkıntı yok ama kendi yaşamında da bu senin tek doğruluğu haline geliyorsa iyi yaşamayı unutuyorsun. Yani bu takım içindeki dengeler de fazlasıyla esnekliği, oradaki ihtiyacı belirlemeyi gerektiren şeyler.
Ben aslında yani bugüne kadar çalıştığım antrenörlerde hem takım içinde hem ayrıyetten çalıştığım hocalarda temel konunun sporcu ile olan iletişim konusunda güven olduğunu ve anlayış olduğunu düşünüyorum. Biraz az dinliyor hocalarımız. Her branş için söyleyemeyeceğim. Ve evet, futbolda diyebilirim.
Futbolda diyebilirsin.
Yani çok nadir birkaç hoca sayabilirim dinleyen ama o da yine kendi filtreleriyle dinliyor. Yeni nesli ya da bu neslin sporcularıyla uyum içerisinde çalışabilmesi için dinlemesi ve anlaması gerekiyor. Çünkü talepler ve ihtiyaçlar çok başka. Dünya değişti, farklı bir atmosferdeyiz. Spor da değişiyor. Yani spor da aslında ilk Başlangıcından bu zaman bambaşka bir boyuta geldi. Doğal olarak uyaranlar çok fazla, takım içerisindeki dengeler için kullanılan yöntemler çok değişti. Bugün eğer ki başarılı bir antrenör olmak istiyorsa ve sporcuyla iyi iletişim halinde olmak istiyorsa antrenörler bu yeni oluşan dünyanın ihtiyaçlarını çok iyi gözlemlemesi ve bilmesi lazım.
Çok doğru. Yani bunu bugün bu konuşmayı böyle kapatabiliriz. Ama temel meselenin de aslında liderler açısından yöneticiler veya yönetenler veya karar vericiler açısından kendi ihtiyaçlarının ne olduğunu da bilmeleri gerek.
Hı.
Yani en temel yani kendilerini geliştirebilecekleri ve grubu geliştirebilecekleri nokta kendilerinin neye ihtiyacı olduğunu bilmeleri.
Çok güzel bir yere parmak bastın. Çok güzel. Evet, bugünlük bu kadar diyelim. Çünkü bu konuyu başka başlıklarda da açacağız.
Biraz daha evet, konuşabiliriz.
Çünkü bu birinci boyutu, aslında temel boyutu.
Başka. Evet. Biz sadece bir şeyden bahsettik.
Evet, esneklikten bahsettik.
Esneklikten.
Çünkü bu yaklaşımı oluşturabilmek için esnek bir zihne, esnek bir bakış açısına sahip olmak önemliydi.
Evet.
Bugünlük antrenör ve sporcu ilişkisini burada noktalı virgül koyuyoruz. Bir sonraki bölümde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. O anı yaşamaya çalışıyorum. Mesela idmanlarda, antrenmanlarda çok iyi penaltı atardım. Yani sezon başı geldiğinde her bir hoca genelde tekniğinde değil, Yaşar'ı penaltıcı seçer. Yani bir veya iki penaltıcı. Ben kendim